Baba Torik.
Herkese merhabalar. NBA'de 19 Ocak günü New York Knicks kendi evinde Phoenix Suns'la karşılaşacak. New York Knicks aslında sezona çok ciddi anlamda iddialı hazırlandı. İddialı başladılar. Tyson Chandler'ı da pota altına alarak bir anda Big Three oluşturdular kendi açılarından. Carmelo Anthony, Tyson Chandler, Amare Stoudemire'la birlikte çok ciddi bir kadro oluşturdular. Bunların yanına bir de Baron Davis almayı başarmışlardı. Fakat buna rağmen bir türlü istedikleri basketbol oynanmıyor ve istedikleri skorları da alamıyorlar. 6 galibiyetleri, 7 mağlubiyetleri var. Gerçekten çok dengesiz skorlar alıyorlar. Kendi evlerinde 3 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı mesela New York. Kendi evlerinde sürpriz şekilde yenilebiliyorlar. Diğer taraftan Phoenix Suns ise daha kötü bir performans gösteriyor. 4 galibiyetleri ve 8 mağlubiyetleri var. Ve bir türlü onlar da aslında yavaş yavaş emekli olmaya başlayan Steve Nash'in performansıyla birlikte düşüşe geçtiler. Aslında iki takıma bakıldığında, iki takımın liderlerine bakıldığında New York Knicks'in nerede sıkıntı olduğunu da çok rahatlıkla görebiliriz. Tyson Chandler'ın gelmesi bir anda takımın savunma direncini ve Tyson Chandler'ın istatistiklerine bakıldığında takımın savunma eksikliğini kapatmış gibi gözükse de reboundlarda Chandler 8.9 rebound ortalamasıyla oynuyor. 1.9'da blok ortalamasıyla oynuyor belki. Ama takımın asist lideri Carmelo Anthony 4.3, yani şu anda New York'un ciddi anlamda bir guard sıkıntısı var. Oyunu kuran, oyunu yönlendiren bir gardı yok. Diğer tarafta Steve Nash 10.0 gibi bir asist ortalamasıyla oynarken takımın guard pozisyonunda oynamayan bir oyuncusunun takımın asist lideri olması gerçekten çok ilginç bana göre. Ve diğer tarafta tabii Carmelo Anthony bu New York'un sayı liderlerini de elinde tutuyor. Bir beklenti Baron Davis'in sakatlıktan dönerek bu maçta oynaması. O belki bir şeyler değiştirecektir ama guard pozisyonunda eğer değiştirmezse çok ciddi anlamda sıkıntı yaşayacaklardır. Bir avantaj da New York Knicks için Iman Shumpert'ın yavaş yavaş çaylak oyuncunun yavaş yavaş ciddi takımın önemli isimlerinden birisi haline gelmesi. Landry Fields ise maalesef geçen sezonki performansını arattırıyor. Bir türlü maçlara da etkili olamıyor. Ne sayı yükünde ne rebound ne savunmada yer alabiliyor. Belki Baron Davis guard'a geçerse Iman Shumpert da Landry Fields'le birlikte yer değişir ve böylece daha iyi guardlarla oynamaya başlar. New York Knicks için de bu playoff'lara doğru önemli bir adım olacaklar. Şu anda playoff çizgisindeler. 8. sıradalar ama bu şekildeki performansla birlikte playoff'lara kalsalar bile süpürülmekten öteye gitmeyeceklerdir. Ben bu maçta güçsüz Phoenix karşısında galip geleceklerini düşünüyorum. New York en azından kendi evindeki bu maçı kazanacaktır. Yine New York'un savunması zayıflığından dolayı 190 sayının da üstünde bir maç olacaktır. Aradaki farkın da ben 8 ya da 9 sayı olacağını düşünüyorum. Bu handikapa göre New York'un galip geleceğini düşünüyorum.
Baba Torik.